Fabrika istilası başlasın. Gir gir çabuk. Kanka çabuksanıza. Işığı kapat. Çabuk gir çabuk.
Kapı kapanmış. Hoş geldiniz basımhaneye. Uh.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sakin, evde değiliz.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok istediğiniz gece gizlice bir yerde kalıyorum. Ama nerede? Burası bir arkadaşlar fabrika. Arkadaşlar hem de bu video için özenle hazırlandım. Elimizde telsizimiz var. Al bakalım. Bu arada Adem başka yöne gidecek. Ben başka yöne, bu şekilde haberleşeceğiz.
Tamam kaptanım, tamam.
Ses ne?
Kedi var.
Ha, korktum bir an. Arkadaşlar özellikle de böyle giyindim. Çünkü bugün koşarken böyle bir kemere ihtiyacım vardı. Hemen mikrofonumu şuraya yerleştiriyorum. Aynı zamanda bir GoPro'muz var. Bu da sende.
Her şeyi bana verdi ya.
Bu benim telsizim de var. Ben size hemen kemerimden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kemerimin böyle gözleri var. Buraya e, fenerlerimizi yerleştirdik. Bir tane fener. O ne?
Hemen bakayım mı kaptanım?
Hemen hemen bak. Telsizle de bana haber ver.
Ananın bura.
Arkadaşlar bu şekilde telsiz... <laughs> Ne oldu?
Aşkım bir yere gidiyor şura.
Ne? Nereye gidiyor?
Çok iyi bir yere geldik.
Bakacağız, bakacağız. Çok çok çok. Korku. Bu gece bu fabrikayı istila edeceğim arkadaşlar. Bu da benim fenerim. Bu arada arkadaşlar fabrikanın sahibinin bizim gece burada olacağımızdan haberi var. Fakat bazı çalışanlar varmış ve onların haberi yok. Onlarla böyle <laughs> şeytani gülüş. Ben daha fazla bence konuşmamıza gerek yok. Videoya geçelim. Ama bir şey daha göstereceğim.
<laughs> Ya <laughs> Allah'ım.
<laughs> Yani niye ki? Niye almayalım ki?
Buraya mı? Bir ses geldi oradan.
Kamera.
Ay örümceğe bak, örümceğe bak, örümceğe bak.
Ay, örümceğe bak nerede?
Ama Emirhan
Emirhan ya. Emirhan.
katil Emirhan katil.
Katil misin?
Botlar ama dayanamadı.
Bak gel gel. Çok iyi burası.
İlk önce kamera baksın. O korksun. Ben de göreyim.
Nasıl? Aşağı gitmek. Ben atlarım buraya.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar var mısınız? Aşağıya girelim. Kimsenin haberi yok böyle bir yerden. Bana hiç bahsedilmedi bu aşağıdan.
Bir şey diyeyim mi? Nereye çıkıyor acaba? Oha gidiyor da gidiyor.
Arkadaşlar girelim mi?
Ya köpek möpek çıkacak.
Bence girelim dedim.
Aşkım düşersin. Bekle beni bekle.
Bir şey söylemek istiyorum.
Oğlum bu çöplükse burası, merdiven değilse.
Bir şey söyleyeceğim. Onu diyorum aşkım.
Çık çık.
Gel.
Gel gel.
Test edeyim merdiven var mı diye. Merdiven var.
Dur.
Var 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 var.
Merdiven yok yok. Ananı.
Bu neydi?
Bu ne lan?
Koku mu sıkıyor? Ne sıkıyor? Sürekli böyle bir şey çalışıyor ya.
Ne?
Aşağıdan geldi.
Gireceğiz mi?
Merdiven var, gördüm basamağı.
Düşersem iyi çekin bak, bari bir şey çıksın.
Tamam. Öyle.
Emredin kaptanım.
Görev sende.
Tamamdır kaptanım.
Bu arada buranın sahibinin üst katlara girmemize izin verdi ama bu aşağıyı şu an gördük.
Şunu al. Burayı ilk defa çıkıyor. Oğlum düşsene. Şey bir.
İzni de yok. Hani özel bir yerde olabilir.
İçeride bir görüyoruz birileri yatıyor. Bunu al, birini görürsen fırlat ben indiğimde.
Elinde bir şey almış. Dikkat et ama. Şşş, aşkım dur. Dur ben de geliyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Ben kaya kaya yol açıyorum, o da normal iniyor.
Düşmeyelim. Ne oldu?
Ayağım burkuldu.
Ne?
<laughs> Ayağım burkuldu.
Dur geliyorum dur. Buranın bildiğin bodrumu ne ardiye ne ardiye değil ne?
Çok iyi biliyor musun? Şuraya kendim atasım geldi.
Tabii efendim.
Demek fabrikaların en alt bodrum katı böyle oluyormuş. Ben hep korkardım. Birileri buraya birilerini hapsediyor gibi korkunç şeyler. Çok Müge Anlı izliyorum herhalde. Ne yaptın? Attın mı kendini?
Atayım.
Bak hiç tahmin etmediğim şekilde bir yer buldum. Ama biz nasıl yukarı çıkacağız?
Bu çok iyi oldu bu arada buraya gelmemiz.
İşte bence de.
Ekstra bir yer bulduk.
Bir yer daha var. Girelim mi?
Hazır.
Kazan dairesi olmasın?
Hazır mısın? Bu işe biz baş koyduk, tamam mı?
Ay. Evet.
Kendine gel. Sen asil gibisin.
Şşş.
Ananı sus, bağırmayın oğlum. Ne bağırıyorsunuz? Kediydi herhalde ha. Neydi o?
Kedidir ya. Korkmayın tamam.
Tamam hadi çıkalım. Aa, gözleri parlıyor. Anan ya.
Ya şeymiş, kazan dairesinden <laughs> geliyormuş bu ses ya arkadaşlar.
Biri olduğunu düşünmediğim için bu kadar rahat davranıyorum bu arada. Var mıdır acaba birileri?
Var diyorum ya, çalışanlar var yukarıda.
Harbi misin? O zaman sessiz olalım. Biriniz bağırıyor, öbürü anana.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben o kadar iğrenç bir çığlıkla, dinler misin?
Aa. Gözümü acıttım. Duyuyorum da gözüm acıdı.
O kadar iğrenç bir çığlığı bilerek mi atıyorum sence? Bilsem daha güzel bir çığlık atarım. Diye çığlık mı atılır?
Doğru gel.
Korkudan böyle yapıyorum işte.
Gel. Tamam öpeyim. Şuradan bir kol çıksa var ya nasıl?
Arkadaşlar hemen bölüyorum. Şu makineden geliyor ses. Ses gelirse altına edersin kanka. Gel bu tarafa.
Oha!
Ne var orada?
Orada da kapı var, cam var açık.
Git o zaman.
Niye gidiyoruz?
Arkadaşlar biz ne yapıyoruz?
Biri konuşuyor, susun sus.
Televizyon sesi mi?
Hayır tamam abi tamam falan diyor. Birileri var yukarıda.
Var zaten.
Sesini almıyor bile.
Ne?
Sesini almıyor. Onu almaz zaten de.
Onları zaten duyamazlar orada bir sesi.
Bir şey diyeceğim. Gelin iki dakika şuraya pusalım mı? Sesi bekleyelim. Depo, depoyu bir şey almaya gidiyoruz. Eyvah gel.
Arkadaşlar buraya bakar mısınız?
Tuvalet var. Biraz sessiz ol burada. Biraz bekleyelim.
Hadi çıkalım. Gel. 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 Gel hadi. Bu aletten bence o biraz önceki çıkan sesler bu aletten çıkıyor.
Sakın bağırma.
Bir dakikası var bence. üç saniye içerisinde buradan hemen yukarı çıkmamız lazım. Yoksa şu çizgiler ne parmak izine benziyor.
Evet. Ne kadar çok oda var bu fabrikada.
Tamam daha fazla bakmayalım ve çıkalım çünkü şu ses yine yapacak ve belki de kötü bir gaz maz yayıyordur.
Tamam hadi. Tamam hadi çık önden.
O ses ne? Çık çık. Çık çık. Koş.
O
Koşun. Sen ölüyordun.
çok korkunç. Orayı açma sakın. Sen bir şey mi çarptın? Hayır. Kalbime bak. Çok kötü korktum.
Sen benimkine bak. Arkadaşlar dur. Asansör varmış.
Binilmez, çalışmıyordur.
Gir.
Yavaş yavaş. Yavaş aşkım yavaş.
Geç bir. Ya.
Ben bir şey yapmadım.
Ayağımı vurdum. Arkadaşlar şu andan itibaren ekip ikiye ayrılıyor. Kameran, fenerin sende, mikrofonun açık. Sana güveniyorum. Ekip ayrılıyor. Go. Arkadaşlar burası bu arada bir streç fabrikası. Bu gördüğünüz şöyle şeylerin üzerine şöyle streçler sarılıyor. İnşallah araya maraya girmemiştir. Hı. Hep böyle korku filmlerinde falan olur ya arkadaşlar. Böyle çok önemli anlarda fener kaybolur falan. Sonra
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
<laughs> İzleyen herkesi korkuttum kanka. Şöyle bakmak istiyorum birazcık. Etrafı keşfedelim. Bu arada karnım çok acıktı. Mutfak nerede bilmiyorum. Mutfağı da bulmuş oluruz. Ama burası hiçbir yere gitmiyor gördüğünüz gibi. Bu camlar nereye açılıyor çok merak ettim. Çünkü buradan kaçmam gerekirse belki burayı kullanmam gerekir. Ninja Sera. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Hiçbir şey yok burada. İkinci kat temiz, tamam. Şöyle bakalım. Telsizimi şurada bırakacağım. Kanka hiçbir şey yok. Yani mutfağa dair hiçbir iz bulamadım. Oturacak herhangi bir alan da bulamadım arkadaşlar. Bütün geceyi burada nasıl geçireceğiz? Korkarak mı geçireceğiz? Biraz dinlenseydik en azından. <laughs> Üçüncü katta Adem'den umutluyum. Belki bir şeyler vardır. Bir bakalım. Bu arada ne kadar dar buralar biliyor musunuz? Tek kişi tek kişi girebiliyoruz. Temiz gözüküyor buralar. Sen de kanka şuraya gidelim.
Aa, gelsin.
Aa, ses ses geliyor.
Adem bir şey diyor.
Geliyorum tamam. Işığını kapasana. Kanka sesleri duydun mu?
Konuşuyor gibi.
Telsizde de konuşamam şu an. Çok ses yapıyor. Kanka şuraya saklansana. Sesler duydum. Arkadaşlar şu an ışığımızı kapatmak istedik. Beni nasıl görüyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Şu an gerçekten çok da umurumda da değil. O sesler kimin? Çalışanların sesi mi? Yakalanacağız mı? Bilmiyorum. Adem'den haber alamam çünkü şu an telsizi kullanamıyorum. Çünkü telsiz ses çıkarıyor.
Garip bir ses geldi.
Adem de yukarıda. Kanka telefonumda.
Kanka tutamam ışığı.
Hey!
Ay ayağım ayağım ses.
Neredesiniz? Hop.
Lan sen
Ulan sen misin lan?
Ne yapıyorsun?
salak. Niye geldin? Işıkları kapattık korkumuzdan şurada tünedik ya.
Ne yapıyorsun? Ay şimdi ben de ses duydum yukarıda. O yüzden buraya kaçtım direkt.
Bilirim ya.
Nereye? Yukarı mı? Ses.
Mutfak yok mu orada? Ne var yukarıda?
Yukarıda mı?
Ha.
Aşkım bilmiyorum. Bir girdim böyle büyük büyük bir şeyler var. Rengarenk falan.
Ne?
Mutfak var galiba bir de. Tam anlamadım. Bak ucundan baktım.
Yani yemek yiyecek bir yer var mı?
Bilmiyorum bakalım. Mutfağa benzer bir yer var vardır yani.
Tamam da ses nereden geliyordu?
Hep uğultu geliyor. Kat anlayamadım ama bir etraftan böyle konuşma gibi.
Şey nerede? Telsiz nerede? Telsiz nerede? Şaka yapıyorsun değil mi?
Yok. Telsizim nerede lan benim?
Nerede düşürdün?
Bilmiyorum.
Bıraktın, unuttun ya da.
Bilmiyorum bunu.
Sen, bak şimdi, sende bir telsiz yoksa bende de bunun anlam olmasının bir anlamı kalmıyor bebeğim yani.
Yan yanayken taşıma zaten elinde.
Hayır ondan değil. Yani ayrılamayız daha. Çünkü telsizin de yok.
Tamam.
Kanka o zaman bunu şu an kaldıralım. En azından koşarken falan ben de kaybetmeyeyim. Şöyle hafiften kal. Köpek sesi, kapıdaki köpek.
Eyvah. Eyvah.
Delirdi arkadaşlar.
Ben buradan çıkamam.
Biz zor girdik buraya, nasıl çıkacağız? Duyuyorlar mı sesi acaba? Lütfen duyun, her şeyi duyun ya.
Çık.
Nasıl ses çıkardı? Bu arada arkadaşlar kapılarda böyle kilit sistemi var. Biz bazı şifreleri biliyoruz. Bazı kapılar kilitli de olabilir ama sorun değil, açarız. Gel aşkım. Arkadaşlar burası çok dolu. Size bir göstereyim ama girmemize gerek yok diye düşünüyorum. Bir bakın.
Bir şey olursa buraya saklanırız.
Yani aynen saklanmak için çok okey. Ama burada mutfak falan yani bizim bu gece geçirebileceğimiz herhangi bir şey de yok. Işık bizi görmeden yandı. Ben şuradaydım. Bu ışık yandı.
Sus bir sus. Makine çalışıyor herhalde.
Burası ne böyle? Arkadaşlar.
Ben buraya baktım.
Çok güzelmiş. Arkadaşlar gerçekten çok güzelmiş.
Kapat.
Ben bunların üstüne yatmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Bunların üstünde bu gece uyuruz. Çok iyi. <laughs> Kanka iki tane, iki tanenin üstünde yatarım.
Dinlenme vakti arkadaşlar.
Yoruldum. Geceyi burada geçireceksek kendimize uyumak için bir yer bulmalıyız ya da dinlenmek için.
Bunların...
<laughs> Koltuk var. Çok iyi. Biz mutfağa bakalım. Çok acıktım arkadaşlar. Ay gaz yanıyor. Oğlum kim yaktı bunu?
O hayvan çaydanlık yanıyor lan.
Lan kaç kaç. Kalk kalk kalk. Kalk.
Ne oldu? Ah.
Kalk diyorsam kalk.
Ne oldu lan?
Lan kalk çık şuradan. Oğlum birileri var Aygaz'da. Çaydanlıkta çay kaynıyor. Sen orada oturuyorsun.
Şu an.
Kanka, kanka kameranı kapat. Kanka ses geliyor.
Ses ol. Nereye geldi?
Kanka sen onun ışığını kapat. Var demek ki.
Kesin, kesin bekçi var. Şu anda kontrol ediyor beni. Çay olunca buraya gelecek o zaman. Bir yerlere şifre mi giriyor bu adam?
Evet.
Tıt tıt tıt.
Evet.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar duyuyor musunuz bilmiyorum da.
Çok korktum. Mutfakta çok rahattım ben. Birileri var. Birileri var. Bence burada saklanalım. O çay alıp gider. Bence saklanalım. Kanka gel. Adım sesleri geliyor.
Anahtar falan sen. Fabrikayı kilitlerlerse kalırız burada.
Işık, ışığı kapat.
Gece görüşü. Bak bak. O ne lan? Ne?
Sussanıza. Kanka çek. Kanka gözüküyor mu? Biri daha var, iki kişi var. Lavaboya girmem gerekiyor. Işığı kapattım.
Evet evet iniyor. Aşağı iniyor.
Tamam, girdi içeri.
De.
Bir şey diyeceğim, ya geri gelirse? Geri gelir diye.
Gelirse de gelir. Ne yapacağız? Hadi gidelim.
Saklanalım o zaman, bir şeyler yiyip saklanalım lütfen, acıktım.
Tamam gel. Ben açlıktan çok kötü oldum. Yemek ye.
Ben burayı çok sevmiştim. <laughs> Ama rahat rahat takılamadım.
Seni bırakayım aşkım burada.
Bir dakika bir dakika. Çaya bakalım mı?
He?
Çaya bakalım mı? Belki bir bardak içeriz.
<laughs> Hayır gel gel.
<laughs> Aşkım, aşkım ben buraya bu kadar geldim.
Yemek yiyelim.
O çay yüzünden, çaydanlık yüzünden o kadar korktum. O çaydanlıktan bir çay içmezsem ben kahvemi de içerim ama hayır.
Aa! Çay değil, kahveni iç.
O beni korkutan çaydanlıktan bir bardak çay içeceğim abi. Bak hala altı yanıyor. Bakayım mı? Demlenmiş mi diye. Adam cin geldi falan zannetmesin. Çayın altını kapatmaya geliyor.
Her şeyiyle oynuyorsun.
Bir bardak içeyim ama.
Ben bir tuvalete gideyim ya.
Sen git de seslerine bak. Bir çayımı alayım da öyle gidelim.
Ya sanki babasının fabrikasına geldi. Kıza bak çay içiyor ya.
Aşkım sen de lavaboya gir ortalık sakinken.
Tamam. Ruh hastası. Bizi döv beni dövecekler. Ha, o kadın diye bir şey yok. Beni döverler.
Bir şey söyleyeceğim.
Beni kim dövecek, kim dövecek oğlum?
Elim yandı arkadaşlar. Biraz keyif yapalım. Şu mu? Bu normalde televizyon kumandası. Evet, Sony bu da. Aşkım televizyon buldum.
Televizyon buldun.
Hmm.
Bura benim odam zaten.
Çayımı da alayım.
Ben de bize yemek getirdim.
Çok ikonik hareket değil mi? Beni korkutan. <laughs> Burada cin mi var ya dedirten. Çaydanlıktan gidip çay doldurdum. Bence burada oturalım. Hı.
Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Buraya ne haber yazayım sabah gelin okuyanın aklı karışsın.
Seni unutamadım.
Manyak mısın?
<laughs> Evet, yaz yazma, şaka yapıyorum.
Birinin hayatını şey mi kar? Su şişesi yazacağım.
Arkadaşlar ben normalde başka bir şeyler alacaktım ama yakınlarda gerçekten market falan da yoktu. Yakınlarda market falan da yoktu. Bunları aldık. Birazcık atıştıralım.
Kanka kamerayı koy sen de yere. Koy kalsın orada. Gece bir yerde gizlice kalmak olsun, korku videoları olsun yapmak istiyorum. Hep hep yapmak istiyorum. Supernatural izleyenler yoruma kendini belli etsin çünkü ben o diziyi... Pardon sorry ama Supernatural dedikçe yükseliyorum. O yüzden.
Yükseltecekler bizi biraz. <laughs>
Arkadaşlar.
Abi bir lira be.
Nasıl bir lira vereyim ona?
Kumandam nerede?
Kumandayı bilmiyoruz da kumandan sensin.
Arkadaşlar ben birazcık dinleneceğim ve çayımı içeceğim. <laughs> beş dakika bir dinlenmeye, molaya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz saatlerdir bu koşturmacanın içindeyiz. Ne oldu?
Kapı sesi mi geldi?
Buraya gel. Çık çık kaçalım artık hadi.
Hadi gidelim.
Ama çık. Emin misin? Kapı sesi duymadık ya. Kapı sesi duyalım önce. Hala ses gitti. Çıktı mı?
Bakayım mı ben bir? Çaktırmadan şuradan.
Kanka sen de saklan bir yere.
Ben bakayım.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Gitme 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 dur ya. Korkarım.
Bir şey olmaz.
Ya sen gitme de.
Çıktı, çıktı aşkım çıktı.
Çıktı mı? Tamam, tamam. Arkadaşlar gidiyoruz artık. Bu ses ne?
Makine.
Çıkamayız. Koşmamız lazım. Seslere bak.
Koşma. Nerede?
Aç kapıyı. Kanka koş. Köpek gelebilir. Aa, geç. Arkadaşlar çok değişik bir gece oldu benim için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kameramızın ve ışıklarımızın şarjı bitmek üzere. Bu koşturmadan sonra nefes bile almadan size bu kapanışı yapıyorum. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kayıt bu.
Finito.